Aşağıdan tam karşısından çek bence. Dikkat ettin mi? Bir hiç oradan ayrılmadı. Orada
Hani geri?
ne kadar zeki la bunlar ya. Ya. Çok da cici ha bu.
Evet, çok ciddidir ya.
Tabi tabi.
Yakışıklı tabii canım. Tam bizim bir...
Sen nöbette olaydın çıkıp burada sarılaydın Faruk.
Ha? Yabancı değil ha.
Yirmasına tam senin yerin.
Bizdendir, sorun yok. Biz onları götürüyoruz koyun otarınca dağda. Koyunu onlar bekliyor.
Ama bak bunlar pür dikkat bir yere bakıyorlar ha.
<laughs>
Onlar görmüştür bunları ya.
İçeri görünmüyor mu dış camdan?
İçeri görünmez buraya yaklaşana kadar görmemişler bile.
Şuraya kadar yaklaşınca kurt iyi görüyor yani.
Onlar görmüştür orada ne göz versin.
Nasıl görür?
İnsan değil ki ne?
Görür görür. Ama şey renksiz görüyor kurt.
Görmez.
Seçemeyebilir içeri. Siyah beyaz görüyor hayvanlar. Renk, renkli görmüyorlar.
Allah Allah.
Kurtlar öyle değil ya.
Ay şimdi bir,
Tamam öyle. Yüzde doksan hayvanlar.
Allah Allah.
şimdi bir tane tüfek.
Bunlar görmüştür.
Rahat hele, hele baksana. Tam önünde de.
İşte şimdi silah olacak, hepsini çek vuracağım ben.
Aha, aha duvarın orada. Aha. Baksana. Vay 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 vay.
Dört tane mi? Kaç tane?
Dört bile karşıda beş tane.
Beş tane. Dördü burada, biri yolda bekliyor. O hiç ayrılmadı oradan.
O yolda niye bekliyor?
O da gözcülük ediyor ha.
On gözü orada.
Vay vay.
Ha?
Faruk dikkat et gece.
Ha?
Dikkat et gece.
Vallahi ben çıkıyorum bazen, ne bileyim. <laughs> Yok fazla açılmıyor.
Fazla açılma ya.